Onu onun altına göre çalışacağız zaten.
Onun altına göre konuşalım.
Tamam, onu yapalım. Onun üstü e, Bazıları Hepsi şey olmaz, zincirlendi onlar.
Çizik mi? Bu dünyanın dinliyor. Geçeceğiz, öyle mi geçeceğiz?
Ya o olmasa zaten onların içinde olması lazım. Bir de kızlar şu belediye yanında vitraylardan.
Aha. Onu şimdi telefon fotoğrafına yaparsın, yaparsın bir tane götüreceğim.
Aldı. Tamam. Daha iyi.
Ha, evet.
Hatta rötuş makinesini açma.
Boyayacak mısın?
Tamam.
Hı hı.
Şöyle mi? Bir tane. yirmi iki lira.
Neydi ben?
Ha, şey miydi? Çok boya yaptınız ama.
Beneklerini yaptınız mı o böceklerin? Onlara birer tane şöyle telden.
Babam benimle.
Elimizde en az bir yirmi otuz tane olmalı. Neyden? Bundan. Mesela tozu bazen şey bir yere istiyorlar ya.
Çok şık olmuş yani o masada evde çok güzel duruyor.
Şu bir tane küçük çalıştık da.
Ha, bu da farklı ölçülerde.
Evet.
Bunun ölçüsü biraz kayık
He.
Kendimize göre takıldıydık onda.
taban. Yine onu o ölçüden yaparız.
Tamam. Yaparız.
Şu nasıl ya da şu.
Kooperatifimiz iki bin yirmi Şubat ayında yedi tane girişimci bayanın öncülüğüyle kurulmuş bir kooperatiftir. Amaç, kadınlarımızın sosyal ve ekonomik hayatta bir araya gelerekten emekleriyle ürettikleri dayanışma halindeki ürünlerini pazarlayarak sanatsal faaliyet ve sosyal faaliyetlerden ve gerekse üretim alanında, e, hizmet sunaraktan faydalanmasıydı. Kurucu üyelerimizin birçoğu hukukçu, işletmeci, mimar, gıda mühendisi ve, e, sosyal alandaki etkinlikleri olan kişiler öncü olarak kurulmuştur. Kooperatifimiz iki ana temadan oluşmaktadır. Bir, e, el sanatları atölyemiz, diğeri ise gıda ve işletme üretimi olarak yapılıyor. Gıda üretimimizde yazın, e, Anadolu'da, Kırşehir'in kendi öz topraklarında yetişmiş ürünlerimizi bir fiil üretici bayanlardan alınarak kendi, e, mutfaklarımızda ve, e, üretim atölyelerimizde hazırladığımız doğal, e, gıda tüzüklerine uygun olarak yapılan, paketlenen ürünleri satış ve pazarlaması. Diğeri ise ikinci alandaki el sanatlarındaki ulusal ve geleneksel bir sanat olan vitray sanatımızı insanlarla tanıştırarak, e, çağdaş modern mimarilerimizde ve ev dekorasyonumuzda kullanmak üzere olan vitray sanatından oluşmaktadır.
Kırşehir Kadın Kooperatifimiz kurumsal yapısı ile ilerlemektedir. yedi tane bayanın öncülüğünde kurulan firmamız tüm kurumsal faaliyetlerini internet sayfalarımızda, web sitelerimizle ve yayınlarımızla yapıyor. Kendimize ait olan Tezene markamızı da üretmiş ve tescil edilmiş durumdadır. Bu ürünlerimiz içerisindeki kendi kadınlarımızın ürettiği, özellikle Kırşehir'in üzümleriyle elde edilen, üzüm şırasından elde edilen bir tür atıştırmalık tatlı olan köftürlerimiz. Yine aynı şekliyle ürün olarak elde etmiş olduğumuz eriştelerimiz, değişik ürünlerden olan domatesli, ıspanaklı, pancarlı. Diğer e, el sanatları yönesindeki vitray ürünlerimiz ise e, doğal camlardan, renkli camların e, Tiffany tarzı dediğimiz lehimlerle birleştirerek yaptığımız e, el sanatlarından ürettiğimiz ürünlerimiz de pazarlamaya sunulmaktadır. on ikinci ve on üçüncü yüzyıllardaki oluşan Vaciyan Rum Hareketi Fatma Bacıların yirmi birinci yüzyıl versiyonları biz bayanlar olarak, kadın girişimciler olarak kadınlar arasındaki örgütlenme ve dayanışmayla daha sağlıklı, daha güçlü ekonomik sosyal kadın bağları kurarak ülkemize ve yaşadığımız yöreye hizmet edip ekonomik gücümüzü ve bağımsızlığımızı elde etmek amacıyla kurulmuş bir şu andaki kooperatifiz. Satış ve elde ettiğimiz ürünlerdeki ana amacımız e, özellikle üreten kadınların ya da ev odaklı çalışıp e, pazar payı bulunamayan kadınlara pazarlama aşamasında ve ürettikleri ürünlerin pazarlama aşamasında kooperatifimiz destek olmaktadır. Kooperatifin amaç, faaliyet ve standartlarına uygun olan ürünleri kendi bünyemizde değerlendirerek satış ve pazarlama sonucu elde edilen karların üreticilerle beraber dağıtılarak gelir elde etmeye çalışmaktayız.